No fucks machine.
EA Sports. It's in the game. Merhaba arkadaşlar, ben NoFax Machine'den Umut. FIFA 15 sonunda yükleyebildim, buldum oyunu. Orijinal yani, öyle torrentten falan değil. Saçmalamayın. <laughs> Evet arkadaşlar, Süper Lig kariyeri yapalım dedim. Süper Lig kariyeri yapmışken de en güçlü takımı seçeyim dedim. Doğru tahmin ettiğiniz Balıkesirspor kariyerimize başlıyoruz. Hazırlık dönemini geçtik. Çünkü Balıkesirspor hazırlığa ihtiyaç duymaz. İlk maçımız Akhisar'la. 4-0'lık falan bir skor bekliyorum. Öyle bir şey var kafamda. Size taktiği gösterelim. 4-3-3 oynuyoruz. Çünkü şampiyonluk istiyoruz. Çok mantıklı geldi bana. Isaac'te küçük bir sakatlık var. Oynatmayalım bu maçlık. Vargas! Gir bakayım kardeşim. Ama Isaac benim için çok önemli. O benim kilit oyuncum olacak. Akhisar gel bakayım koçum. Aa, oyundan çıkıyordum neredeyse. Evet, formaları görelim. Hazırız. Hadi halledelim Akhisar'ı. Evet, Balıkesirspor'la Süper Lig'in ilk maçına hazırız.
Welcome to EA Sports live coverage of this matchup. Today it's Balıkesirspor against Akhisarspor.
34 maç yapacağız. 34'te 34 istiyorum.
This is the home team lineup. Very exciting for this club to have this player playing his first game for them.
Başka bir sonucu kabul etmiyorum bile. Çünkü Balıkesir zaten başarılı bir takım.
Yeah, maybe the final piece in the jigsaw, Martin, and makes the team a lot stronger, that's for certain.
Puan durumuna bakarsınız şu anda, gerçek puan durumuna. Ona yakın bir şey görürsünüz zaten. Hadi bakalım.
Gökhan Ünal.
World Class'ta oynuyoruz arkadaşlar. Zorluğumuz World Class. Aslında Balıkesir'e Legendary yakışırdı ama Legendary.
He can take possession in his own half.
Aman beyler, aman. Aman. Bel kırıldı. Sesini duydum buradan. Sakin. Şöyle uzun bir top atalım. Vargas koş kardeşim. Ah, Isaac olacaktı orada şimdi. Peki en büyük yıldızımız kim? Kim en büyük yıldızımız? Gökhan Ünal. Gökhan Ünal varken sırtımız yere gelmez. Fenerbahçe görmüş, Trabzon görmüş adam.
Well, we could get some news on the injury.
Beyler dikkat!
Trees is on the case.
From down here, it looks as though he...
We'll see how the team shapes up. They've got a new manager, and this is their first competitive game under him.
Çok güzel. Çok güzel. Vursam mı?
Not to be. It might be needed again, the goalkeeper.
İyiydi, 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 iyiydi. Sercan yerden orta, yerden orta.
He's up on his feet, Alan. I think he'll be back.
Yeah, the sooner on the better.
Sakin.
Can never understand the delay with these things.
Çok güzel. Tekrar. Bel kırıldı ya. Ah. Bravo. Güzel, baskılı bir başlangıç.
Throw in here.
Tam istediğim gibi.
New player for the club.
Lay lay lay.
A good signing.
Well, I think so. He certainly showed some form at his old club, so it's all about transforming that to here.
Bizim için Akhisar'a da koy. Lay lay lay. Lay lay lay. Sercan yürü. Sercan yürü. Gökhan sen yürü lan.
And that has just On through to the goalkeeper.
Bu ara topları deneyeceğiz abi. Sercan'ın özellikle önüne. Isaac geldiği zaman Isaac'in önüne. Hızlı oyuncularımız var.
Andre Santos.
Kullanmamız lazım. Santos. Ah. Aldık kop. Aldık. Kopu dedim lan topa. O ne biçim pas lan? O ne biçim pas lan?
That cleared the ball away and saved his side from a difficult situation.
Böyle mi konuşuldu? Soyunma odasında böyle mi konuştuk? Hocam hepsini güzel atacağım demedin mi bana?
In midfield, they've got it back by an interception.
Çok güzel. Gökhan kaç abi? Gökhan. Gökhan çekti topu. Fake'i. Gökhan boşluk buldu.
Chance for got to be, and he knocks in the goal.
Gökhan pas mükemmel. Efsane sezonun ilk golü kimden geldi? Vargas mı? Vargas. Diye <laughs> Ermin Zes atmış.
He has squared that home superbly first time into the bottom left corner.
Zes mi? Zek mi? Zeç mi? Zek mi? Eyvallah.
Balıkesirspor have the lead.
Ermin Zek. 20 tane falan atar. Bu sezon ilkini attı. Gökhan Ünal'ın golüydü yalnız. Gökhan alkışlar. Alkışlar Gökhan için. Sercan.
Serkan Yildirim.
Sercan çok tehlikeli bir oyuncu. Ama topu ayağına alabildiği zaman.
Ricardo Vaz Te.
Orta sahalar çok kolay geçiliyorlar oyunun bu bölümünde.
Vaz Te.
İşte Anola. Konuşamadım. Alın artık orada.
Ricardo Vaz Te.
Bak adamlar geliyor. Çoğalıyorlar. Tadımız kaçmasın. Tadımız kaçmasın. Acun abi. Beatbox yapacağım.
Vaz Te.
Lan!
And the cross is in.
Vur abi ona.
It's a match of narrow margins. That would have been the equaliser.
Aman diyeyim.
Andre Santos.
İyi başladık maça. Lütfen. Ermin kaç kardeşim? Kaç kardeşim? Müthiş. Müthiş Gökhan.
And the opponents come in strongly.
Müthiş. Kendi başına gol atacak çocuk.
It's his speciality, isn't it? The back heel like that.
Sercan. Sercan direkt girer.
More often than not.
Direkt girer. Kandırdım. Sercan. Ermin. Defansa çarpan top.
They've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Korner. Bravo. Evet, defanstan Kulisic atacak golü şimdi. Gomez'in ortası. Gomez diye oyuncu yok bizde. Başka Stro vurduk.
Volley!
Ah!
Goal kick here.
What the fuck?
Let's have another look at it, Alan.
Bunu izleyeceğiz abi. İzleyemedim. Çok güzel.
The board has gone up to indicate 3 added minutes.
Sercan'a bir top istedim. Gökhan'a gitti. Gökhan onu da alıyordu lan.
Vaz Te.
Ara paslara dikkat. Ara paslara dikkat. Müthiş geçti.
They're going to have to take him off.
Bilal.
There's no question about it. He's injured.
Uzaktan şutlarıyla ünlü.
Opportunity.
Kale!
Here's the chance. And there is the goal that puts them level.
He's just decided to hard and hit it straight, too much for the keeper.
Balıkesir oğlum bu. Bir yer beş atar. Come on. Hop hop.
Well, that was the equaliser, and it's
<clears throat>
Well, everything to play for in the second half.
Devre arasında ben bir konuşma yapacağım çocuklara, sıkıntı yok.
We've reached half-time at 1-1. Been an intriguing first half for us, and the team's going in level.
Nedir derdiniz? Nedir sizin derdiniz?
It didn't seem like that for some of the first 45 minutes, but that away team equaliser has changed things a little.
No, it's got an unpredictable feel to it, this match now.
Offside taktiği diye bir şey yok.
And both sets of teams have...
Çıkın oynayın. Oynadınız. Hadi bakayım. Custodio. Sertan Vardı'nın yerine girmiş.
This could be a problem for the referee in the second half because the rain is still lashing down.
Sertan varmış rakipte, haberim yok. O yüzden yeniliyoruz. Çok klas oyuncudur Sertan. Kaydım alamadım. Hop. Adım adım attırmıyoruz, adım. Bu devrede adım attırmıyoruz.
And they play it wide now.
Gördüğünüz gibi adım atamıyorlar adamlar.
Ricardo Vaste. That's gone back to him.
Vaste var lan adamlarda.
Support arriving to the left.
Ben ne yapayım yani? Aldık mı onu? Aldık. Gökhan kaç. Gökhan kaç. Müthiş pas. Gökhan kaçsana oğlum. Gökhan. Gökhan.
Brilliant opening.
Böyle pozisyonları yüzlerce kez gördüm.
The goal that put them in front.
Mükemmel gol. Gökhan Ünal. Devre arası konuşması böyle işe yarar işte. Hocalar izlesin bunu. Hak ettiniz mi sevgili çocuklar? Helal olsun. Ne goldü lan o? Ne goldü be? Gökhan açısını şöyle bir düzeltti. Şahane.
Well, now it's 2-1.
Şahane. Nereden çıktın be birader? Sen nereden çıktın?
Vaste.
Tamam. Tehlikeli olurum şimdi burada kaptıktan sonra.
The away team to make a change.
Ermin. Ermin. Beki oynadı. Vargas.
Vargas.
Vargas Gökhan'ın önüne atmak istedi. Gökhan alır mı onu? Onu da mı alacaktı dedim. Yok. Müthiş be.
That's gone back to him.
Çok güzel.
Andre Santos saw the opportunity to open up the opposition.
Gökhan'dan Sercan'a. Çok inceydi.
The defender saw the opportunity.
İnce gördüm. Benim Vargas öldü. Onu da sonradan aldım bir daha.
Andre Santos.
Vargas sen bırak abi. Direkt futbolu bırak yani.
Well, that's a real tussle for the ball there.
Lan! İçeride eksik yakalandık.
Vaste.
Ortayı yaptırmamamız lazım. Güzel, iyi oyaladık. Aman! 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 Gökhan. Kendi bile atabilir.
Gökhan Ünal.
Öyle bir oyuncu o. Gökhan.
Good strong tackle.
Bravo. Süper.
Brought some width into this attack.
We have Gökhan Ünal, they don't.
Serkan Yildirim.
Ah.
He read it and cut it out. Sakura.
Sercan biraz daha oyuna girmeni bekliyorum kardeşim bak. 70'e kadar oyuna giremezsen çıkaracağım seni, haberin olsun. Kaleci ne yapıyorsun hacı? Ne yapıyorsun lan? Tamam, sorun yok.
Sercan oyuna gir hadi bakayım.
Serkan Yildirim.
Üstüne yürüyorsun adamın.
That's a throw.
Ben basmadım, sen kendin gidiyorsun.
He's the player being brought on.
Değiştir oyuncu, değiştir. Vargas öldü bir kere. Isaac. Küçük bir sakatlığım vardı. Düzelmiştir o. Yeter.
And they've waited for this moment to see the new signing. Here he comes.
Yeah, and I think he's going to improve this team.
Isaac giriyor Vargas'ın yerine.
He can offer something a little bit different to what they had before.
Maçtan önce küçük bir sakatlığı vardı. Riske etmek istemedim ama çok yoruldu Vargas.
Andre Santos.
Yapacak bir şey yok. O ne lan? Oğlum zorla gol yiyeceğiz ha.
Very good passing from this team.
Sercan'dan müthiş bir pas. Ermin bir golü var bugün. Bir de asist olaydı.
And in goes the cross. Cross is blocked here. Well, they're a goal up.
İyiydi.
Now they've got a corner here. Well, you're looking at a group of very confident fans.
Korner geliyor.
They believe they're...
Vur lan!
And he goes for goal with his head. Right down the slot to the goalkeeper.
Güzel. Dön şimdi yerine dön. Kalma orada. Tabi lan. Yiğit Gökoğlan'ı aldılar. Hızlı bir kanat oyuncusu daha girdi oyuna. Bana sökmez ama. Faul!
The lead is still intact, but only just. The fans are a mixture of nervousness and support.
Adam eksildi adam. Aman! Kale!
Well, it's on a knife edge, this. I wouldn't like to call which way it's going to go.
Evet, boşluklardan faydalanalım.
They're looking for a hero here, this team.
Adamlar çıkıyor artık.
It's not going to be a complicated approach now.
Çok güzel. Sercan indir Gökhan'a.
Long balls into the box from any angle.
Gökhan halleder onu.
It's all about trying to win that first header.
Gökhan vuracak zannet herkes. Sercan!
Here's the chance.
Aramayalım bunları. Bunları aramayalım çocuklar. <laughs>
It's good vision to be able to switch the play there.
Hop. Çok güzel. Isaac kaç abi?
Andre Santos, 85 minutes to go.
Woo! Müthiş. Santos. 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 Pas versene. Lan Sercan'a bir atamadım şunu. Sercan. Sercan.
Off target.
Kötü harcadık. Kötü harcadık. İlk pozisyonda pası vereceksin. Nerede benim adamlarım ya? Hacı. Tamam sakin. Faul. Bacağını kırdılar. Kale.
Got good hands, this goalkeeper.
Tamam.
That's a good save.
Hadi bu maçı bitirelim ufaktan. Oğlum niye kaşınıyorum ben? <laughs> Stres seviyorum, stres.
Andre Santos.
Ama ne çıktım ya. Gökhan. Gökhan. Gökhan.
This could be a chance.
Abi yine yanlış şeye bastım ya. Balıkesir'in geleceğiyle oynuyorum Balıkesir'in. Tamam. Sakin. İlk maç çok önemlidir.
First weekend of the season, a great way to start it.
Henüz daha hazırlık döneminin sonlarına doğru olduğu için yorulmalar, hatalar normaldir.
They've won, and they've really looked the real deal for first 90 minutes. Long way to go, of course.
Oh, an awful long way to go, but what a start.
Daha iyi olacağız ve şampiyon olacağız.
İkinci maçımız Konya ile. Konya deplasmanı beni hiç ilgilendirmiyor. Çok rahat galip geleceğim bir defans. Defans. Susuyorum. Ama Vargas'ı çıkaracağım. Tamam. Sol tarafta Isaac'i bir denemek istiyorum. Konya deplasmanı ligin ikinci maçı.
Hello and welcome to this broadcast of this matchup. Well, this is how the home team shape up.
Hasan Kabze de Uğur İnceman da yedek.
Jalma.
Calma çok tehlikeli ya.
The manager will go into this with extra zest, really.
Aman!
Played 1-1-1. What's going to happen in game number two?
Well, results are everything for a manager, aren't they? And I think the players gaining respect for him because he's handled himself well.
Konya'da ilk maçında 1-1 berabere kalmış. İstedikleri gibi başlayamamışlar kendi evlerinde. Offside yok mu hoca? Ayıp ediyorsun.
Serkan Yildirim.
Ayıp ediyorsun. Çok güzel be. Ermin. Ayzen'in önüne at, o kopar. Kopamadı. Kopamadı. Nalet olsun nalet. Kim o? Calma. Sen ne ara buraya geçtin değil mi? Soldaydım be.
It's got to be. They've still got it. He's met it with his off the bar.
Tamam. Futbol tanrıları bizim yanımızda ya. Sıkıntı yok. Biz bu maçı alırız. Evliya mı var lan kalede? Tamam.
Good strong tackle.
Gücümüz yetmedi. Çevikliğimiz yetmedi onu tutmaya.
Rangelov.
Bak kalabalık geliyorlar. Arkadan da adamlar geliyor. Tadımız kaçmasın.
Coming forward with some danger.
Tadımız kaçmasın. Tor diyor ya.
In with a chance.
<laughs>
Konyaspor now have a corner.
Konya zorluyor bizi. Savunma. Kale çık al abi. Çık al.
Player in the way there, he deflected the ball out of play.
Ters bir vuruş.
It's another corner.
Spikerler pek önemsemedi bu pozisyonu ama gol olurdu. Oh be. Isaac yürü abi. Bunda da yürüyemeyeceksen yani. Tamam. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gökhan'ın önüne at. Gökhan al onu göğsüne. Çok ağırsın be kardeşim. Çok be.
He is the Governor General of this team.
Gökhan'a laf yok.
Passed it, gets it back, passes it again, wants it back.
Gökhan bizi şampiyon yapacak. Ona laf yok. Yine güzel. Yine güzel.
Gökhan Ünal
Hadi. Kaldık orada.
challenges for the ball.
Kaldık. 4 kişi orada kaldık. Ara paslara izin yok. Tamam. Alacağım onu. Alacağım onu. Ya niye alamıyorum?
Gone out to the wingman.
Önünü alamadık. Tamam.
The defenders come in well here.
Şu soğukkanlılığa bakar mısınız derken
Timed his approach and got the ball. He's controlling the play here.
çok soğukkanlılık iyi değil demek ki.
He may just borrow the ball for a few <laughs> moments and then give it back to the main man.
He!
Got to cross it. Right hand
Hadi hadi. Ayze. Çok güzel.
Touch off the player.
Puh! Of. Ne baskı yedik be kardeşim, yoruldum ya. Oğlum vurun vurun. Topla oynanıyor ya futbol. Topa vurmanız lazım.
Serkan Yildirim.
Sercan müthiş geçti.
Wish there to try and deceive the referee.
Hızlı yetecek mi? Yetmeyecek.
All credit to the player.
Yetecek. Sercan helal.
Here's a chance to attack.
Sercan içeri gir. Sercan. Pas isteyen var mı? Verdi pası.
He's reached it, but I don't know how.
Ermin.
It's going to be a corner for Balıkesirspor.
Bravo Sercan. Kazandık korneri. Gomez çok iyi kornerler kullandı ilk maçta. Al işte. Yine Rangelo'la Kulisic baş başa.
Carrying the ball forward.
Rangelo, öğrendim oğlum artık senin hareketlerini. Sen beni geçemezsin.
Fuchs.
Torye ile Calma tehlikeli adamlar. Sakin.
Well, it's risky for the goalkeeper to try and catch the ball these days, but he's caught this one.
Süper. Sercan oynayalım. Müthiş. Bravo. Woo! Tatlar kaçtı mı Konya?
Gökhan Ünal.
Sercan. Ermin'i görelim.
Serkan Yildirim.
Müthiş top. Ermin! Mükemmel bir gol.
They've scored. That's the first goal of the game.
Olağanüstü. Kay dizinin üstüne kay. Balıkesir rakip tanımıyor.
Lay. Bizim için koyduk Konyaspor'a da lay lay lay. Lay lay lay.
Tam bir Anadolu takımı hücumuydu.
And I wonder about the keeper, but there was good power on that header.
Sercan'ın pasa bak. Sercan böyle oynasaydın Galatasaray'da kalırdın işte hacı. Neyse.
Team in front, Balıkesirspor.
Potansiyelin hepiniz farkındayız.
And they've worked this attack very well.
Bravo Sercan. Sercan perdeledi.
To quite a dangerous position now.
Offside. Hacı offside ya.
Alangu. And in goes the cross. Hit with a volley here. Excellent work from the keeper.
Ikınarak kurtardım orada golü de haberiniz yok işte. Ikınmasam gol oluyordu.
He's looked to change the point of this attack. Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0 here.
Süper.
The goal, you could say a great time to get it out for the away team.
Bakalım yorulmuş muyuz? Devam.
Just a couple.
Daha benim Vargas silahım var oğlum. Kim girmiş? Hasan Kabze oyuna girmiş.
Here's the start of the second half.
İşte korktum, başıma geldi.
It's Balıkesirspor.
Çok söylersen olurmuş. Woo! Toriye.
Fuchs with this passing game.
Isaac.
Taking the ball out of play, there was no challenge on him.
Vargas'ın girmesine ramak kaldı. Bir şey yap. İşte böyle.
He's lost the ball.
İşte böyle. Müthiş pas.
Great opportunity.
Gökhan Ünal. Gökhan Ünal da verdi pası. Kaleci tahmin etti ve good anticipation mate.
And he's kept it as well.
Congratulations.
Jalma.
Buradan da çıkardılar topu. Kayacağım. Torye içeride. Torye içeride. Ondan gol yemeyeyim, çok canım sıkılır.
And the cross is in.
Lan! Allah Allah.
Brilliant technique in the tackle. Jalma. Malangu.
Isaac'i çıkaracağım, dur, unutturmayın. Unutturmayın.
And the attacker coming away with help on either side.
Söyleyin bana. Of!
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Tamam.
And that tackle has got the ball.
Tamam, sakin. Isaac.
Isaac Promise.
Isaac. Hadi çıkarmadım seni. Hadi koçum. Isaac. Faul var orada net. Isaac fake. Isaac bir fake daha. Isaac mükemmel bir gol.
Fantastic goal.
Özür diliyorum Isaac'cim. Vargas yedektesin koçum. Harika harika. Neyse dur golü izleyelim de değişikliğimizi öyle yapalım. Çok şık. Soğukkanlılığını hiç kaybetmedi. İşte bir forvetten, bir bitirici santrafordan beklememiz gereken sakinlik budur. Ne cümle be.
And there was a gap to the keeper's left.
Hop. Yetmedi.
And that with real power.
Hop. Yan ağlara. Tırıs.
Well, that
Şimdi yorulan adamlar vardır. Santos seni dinlendirelim kardeşim. Kimi alalım yerine? Depe. Mervan Çelik. Değil mi? Seni Gökhan Ünal'ın yerine alalım.
has made it 2-0.
Umarım çok erken yapmıyoruzdur bu değişiklikleri.
Wonderful interception.
Bravo. Bravo Depe.
Isaac Promise.
Ah Isaac ah.
He's gone in strongly and got the ball. No time to panic.
Emenike gibi oldu.
There's still time to change this game.
Gol atıyor ama oyun içinde sıkıntılı yani.
It's time for the Alamo. By the looks of it, they need a goal and they're piling everybody forward.
Isaac. Isaac. Yok artık Isaac. Isaac gidiyor.
This could be it.
Isaac.
The space he's got.
Isaac.
Well, that's the sort of defending that can win you a match.
Çekiştirdiler beni.
It was a brilliant challenge in difficult circumstances.
Sakin. Isaac.
Isaac Promise.
Isaac yine fake'lerle giriyor. Isaac. Kasım attı, bir şey oldu orada ama. Kas atması.
We've got 8 more minutes of the 90.
Hasan sana hareket imkanı yok.
Serkan Yildirim.
Offside yok mu lan burada? Sercan önüne attı Okan'ın. İçeride kimse var mı? Var. Hadi Isaac.
In goes the cross.
Isaac'ten önce Gökhan, mükemmel bir gol. Gökhan Ünal oyunda değil lan. Gökhan Ünal oyunda değil. Kim o? Ermin mi?
Off the bar and in.
Well, sometimes it comes out, but I think he deserves his luck there.
Ermin. Mükemmel bir gol. Helal olsun. 3 oldu 3.
And the score is 3-0.
Deplasmanda 3 oldu. Ayıp. Yazık Konya'ya yazık.
I think these fans came here.
Yalnız golde yine Isaac'in katkısı büyüktü. Alkışlar Isaac'e. Sercan önü açık.
Serkan Yildirim.
Sercan. Buradan fake yerler mi? Yiyebilirler. Sercan. Sercan çok tehlikeli geldi.
Through.
Sercan.
That's the way to win the ball back.
Yeni bir şey denedi. Futbola yeni bir soluk kazandırmak istedi.
Two oohs around the crowd for a 3-minute add-on, which is what we're going to get for added time.
Götüyle atmak istedi. Başarısız oldu. Müthiş! Çok inceydi galiba.
Afternoon, this keeper. I don't think he's going to get beaten.
İki maçta gol yememiş oluruz. Tamam, bitirdi.
And there it is, the final whistle.
Arkadaşlar 2'de 2 yaptık. Bu uzun yolda Balıkesir'i yalnız mı bırakacaksınız?
Well, they played very well when they had the ball, which wasn't that often.
Umarım bırakmazsınız. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ben NoFax Machine'den Umut.
But they played even better when they didn't have the ball to stop the opposition.
Hepinize iyi günler.
No fucks machine.